Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabah erken saatlerde kalktım. Şu an saat sekizi yirmi geçiyor. Ee, paragrafımı çözdüm. Ondan sonra birazdan da kalkacağım. Evi toplayacağım video çektikten sonra. Ee, akşam altıya kadar da ders çalışacağım arkadaşlar. Günlük rutinimi böyle yapıyorum. Laf uzatmadan hemen e, anlatmak istiyorum. Dün Hatice ablama gittim, biliyorsunuz kuzenim Hatice'yi. Evde çok sıkılıyordum. Biraz da böyle kendimi iyi hissetmiyordum. Çok kötüydüm. Böyle dertleşiriz falan filan, kahve içeriz diye gittim. Kahvemizi içtim. Ondan sonra orada birkaç kötü bir şeyler oldu işte. Hatice ablamla alakalı değil, başka bir konuyla alakalı. Ondan sonra ben şeye geldim. Eve geldim. Amcamgilin evinden geçmiştim. Ee, bizim de bir iş, işimiz vardı. TUĞBA yengem, ben, amcam bir işimiz vardı. İlçeye gitmiştik arkadaşlar. Amcam da çok sinirliydi. Böyle e, amcama gidene kadar da söylemiştim. Amca ne olursun arabayı yavaş sür diye. Çünkü bundan arkadaşlar bir beş yıl önce falan biz Konya'da yine amcamla birlikte trafik kazası geçirmiştik. O zaman amcamın arabası Şahin'di galiba. Kartal mı Şahin mi hatırlamıyorum da. Yine amcamla birlikte kaza geçirmiştik arkadaşlar. Yine amcamın sayesinde kaza yaptık yani. İşte dün ilçede işimizi bitirdik. Ee, amcam yine çok sinirliydi. Biz amcamı sakinleştirmeye çalıştık ama amcamı biliyorum yani asla sakin bir insan değil. Ondan sonra kasabaya geliyoruz. Ee, bu tarafa doğru işte. O kadar hızlı sürüyor ki amcam. Amcama yalvardım, ne olursun amca yavaş sür, ne olursun yavaş sür diye. Ondan sonracımıza önümüzde bir araç vardı. Ee, sollaması gerekiyordu amcamın. Amcam da bir anda sollayınca karşımıza araba çıktı. Öyle yapınca amcam şu tarafa sürdü arabayı. Ben anlamadım yani. Ben arkadaydım. Arka taraftaydım ve şu taraftaydım. <clears throat> Sol taraftaydım. Yanında da İlayda var. İlayda, TUĞBA yengem, amcam, ben. Dört kişiyiz arabada. Ondan sonra duvara mı vurduk, çöpe mi vurduk? Çöpe vurduk galiba. İlk önce çöpe vurduk, ondan sonra bir yere vurduk mu hatırlamıyorum. Tarlaya doğru mu, eve doğru mu bir yere gittik yani. Araba çıktı şeyden, yoldan çıktı. Çöpe vurunca ben de çöp tarafındaydım arkadaşlar. Cam falan kırıldı, arabanın camı kırıldı. Ondan sonra arabanın önü falan yamuldu, arkası yamuldu galiba. <clears throat> Çöp bu tarafta olduğu için arkadaşlar, ben de bu tarafta olduğum için direkt çöpe vurduk böyle yanlamasına. Ondan sonracıma da benim buram çok ağrıdı, şeyim, kaburgam çok ağrıdı. Hala da ağrıyor. Dün hastaneye gittik ama bir şey olmadı işte. Birazcık, bir saniye. İşte birazcık e, şuram sıyrıldı işte.
Ya şu an anlatıyorum o kadar e, Onur bir şey olmamış gibi diyorsun ama o kadar çok korkunçtu ki böyle e, dedim herhalde yok bitti öldük dedim <laughs> çünkü araba bir anda karşına çıktı ya, eğer biz arabaya çarpsaydık zaten kesinlikle çok büyük bir kaza olacaktı. Amcam arabayı diğer tarafa kırdı. Yine çok kötü kaza yaptık. Ee, araç falan bayağı hasar aldı. <clears throat> Bayağı kötü oldu. Ama <clears throat> yine yine ucuz atlattık. Bak öksürünce batıyor gibi sanki böyle kaburgam. Gittim, bir şey söylemediler hastanede. Bundan birkaç yıl önce de böyle zaten bu kaburgam ağrıyordu. Ta o zamanki hasar vardı amcamın kaza yaptığımızda. O zaman da benimle ilgilenmemişlerdi işte. E, bir şey koymuşlardı. Ne, sıcak bir şey koymuşlardı. Ondan sonra yine bir şey olmamıştı. Ve bu sefer de kaza yaptığımızda yine aynı yeri vurduğumuz için sanki tekrardan böyle çok ağrıyormuş gibi hissediyorum. Kolum da ağrıyor. Şuram bir şey yok ama çok ağrıyor yani. Böyle hissediyorum ağrısını. Ee, bu dün akşam uyudum ya, yatamadım o tarafa doğru. Bu tarafa doğru ya, şu tarafa doğru yattım. Kaburgama batmasın diye. Öyle yani arkadaşlar, çok kötü durumdu ya. Böyle bir anda böyle bayılıyormuş gibi hissettim. Hatta böyle bilincimi biraz kaybettim. Sonra birisi vardı. Kimdi ya bizim kasabada? Sami miydi? Sami Tunç muydu? Birisiydi. Su verdi işte. Birazcık kendime geldim. Ondan sonra işte e, hastaneye falan gittik. Sonradan amcamla hastaneye falan gittik. Hiç kimsenin bir şeysi yok. TUĞBA yengemin birazcık bacağı ağrıyor. Benim de omzum şeyle kaburgamla kolum ağrıyor arkadaşlar. <clears throat> İlayda'nın da bir şey yok. İlayda benim tarafımdaydı. İlayda'nın bana sarıldığını hatırlıyorum. Ondan sonra <clears throat> öyle yani arkadaşlar. <laughs> Kaza yaptım, hemen geliyorum ders çalışıyorum. Ben nasıl bir çocuğum ya. Ağlamak istiyorum. Kazayla alakalı ağ- ağlamıyorum arkadaşlar. Başka bir şey ağlıyorum. Uf, tamam okey. Okey okey iyiyim. <laughs> E, kaza yapıldı okey. Ama ben başka bir şey ağlıyorum böyle. Nasıl söyleyeyim? Hayatın sanki böyle hiçbir amacı yok. Hiçbir böyle bir gayesi yok gibi hissediyorum. Böyle hayattan artık böyle bir tat almıyorum yani. Her şey o kadar çok saçma geliyor ki. İnsanların o sahteliği, o saçma sapan insanların halleri falan beni bitiriyor yani. Ee, dün çok saçma şeyler öğrendim yani. Ee, Yani insanlar böyle saf, iyi niyetli, ondan sonra böyle her şeyi ince ince düşünen insanları galiba e, hayat, evren sevmiyor. Böyle çok kötü olacaksın. Kimseyi düşünmeyeceksin, kimseye iyi davranmayacaksın. E, kimseyi yeterince sevmeyeceksin bence. Çünkü e, ne kadar çok sevgi verirseniz e, karşılığını nankörlükle alırmışsınız. Çünkü bir insana sevgi kotasını doldurursanız, eğer o insana sevgi fazla geliyorsa o sevginin karşılığını nankörlük olarak verilmiş. Yani öyle arkadaşlar. E, bir amacım yok gibi hissediyorum artık. Hayattan bir zevk almıyorum, bir tat almıyorum. Herkes çok saçma, herkes çok yalancı, herkes çok ihanet ediyor herkese, herkes herkese aldatıyor, herkes herkese arkasından iş çeviriyor. Hani hayat çok saçma geliyor bana artık. Ee, hiçbir şey sarmıyor. Nereye gitsem, nerede kalırsam kendimi oraya ait hissetmiyorum. Kendi evim olsa bile kendimi buraya ait hissetmiyorum. Öyle yani arkadaşlar. Ee, bu durum nasıl geçer hiçbir şekilde bilmiyorum ama kendimi hiçbir şekilde iyi hissetmiyorum. Ee, o kadar e, zoraki ders çalışıyorum ki hani çalışmam da gerekiyor. Psikolojik olarak da iyi değilim. Ama e, çalışmam gerekiyor çünkü e, ne yapacağım yani? Ne kadar da kötü de olsam <coughs> devam etmek zorundayım bazı şeylere. Çünkü hayat devam ediyor. Kötü de olsak, üzgün de olsak. Ben aslında hiçbir şey böyle belli etmiyorum sizlere ama e, cidden içim o kadar kötü ki. Ben böyle hayatıma aldığım insanlardan böyle kazık yediğimde, onlar tarafından böyle e, çok kötü şeylere maruz kaldığımda yıllar boyu unutamıyorum, unutamı, unutamam da yani asla. Benim için bu travma oluyor. Öyle e, ama şuna çok inan- inanıyorum. E, kime ne yaparsan, kime nasıl yaklaşırsan, kimi nasıl ne şekilde üzersen aynı durumun aynısını sen de yaşıyorsun. E, ben bunu çok kez gördüm. Ben her şeyin farkındayım. Ben de zamanında çok hatalar yaptım ve hatalarımın bedelini çok ağır bir şekilde ödedim. <sighs> Allah iyi insanlarla karşılaştır, karşılaştırsın diyeceğim ama iyi insan da yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve hayatıma böyle güvenebileceğimi, alacağım bir kimse yok. Çok belli bir arkadaşlıklarım var. Yani şu anki konu sadece arkadaşlık değil arkadaşlar. Her şeyde olabiliyor. Sevgi, aşk, aile, ondan sonra etraf, akrabalar, her şey olabiliyor yani. Bunların hepsi birikmişlik ve hepsi böyle bir konular birikiyor, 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 birikiyor. Ondan sonra artık böyle bir olgunluk seviyesine erişiyorsun. Hani Karşı taraf defalarca özür de dilese, işte ben bunu yapmadım da dese, farklı bir şekilde de anlatsa zaten artık gerçek o kadar çok ortada ki hani onu sen yapmışsın, zaten ortada böyle bir şey var ama inanmıyor. Gerçi bir insan hatasını bile kabul etmiyorsa, hatasının bile farkında değilse siz o insana hiçbir şey öğretemezsiniz arkadaşlar. <clears throat> Size bir hikaye anlatacağım, dinleyin. Benim yakın bir arkadaşımın başına geldi bu. Çok saf bir arkadaş bu. Çok iyi niyetli bir arkadaş. Ee, bir tane oğlan var, ismi Mehmet. Bir tane de kız var, ismi Büşra. Ee, bu Mehmet birisiyle sevgili. Bir buçuk yıllık, iki yıllık sevgili. Ondan sonracığıma da bu Mehmet e, o kişiyi Büşra ile aldatıyor. Bunlar aynı üniversitede okuyorlar. Ondan sonracığıma da o ki Mehmet başka kişiyle sevgiliyken e, Büşra ile de sevgili oluyor. Ve ikisini aynı anda idare ediyor arkadaşlar. Ve bu iki kişi de bunu sonradan öğreniyor. O diğer kişi ondan ayrılıyor. Ondan sonra Büşra ile beraber sevgili olmaya devam ediyorlar. Ee, işte ne kadar gurursuz insanlar var etrafımızda maalesef ki. Büşra da sonradan her şeyi öğrenip de e, ayrılmaması çok gurursuzca bence. Bana öyle geliyor. Arkadaşım çok üzülüyor şu an. E, çok kötü zamanlar geçiriyor. Umarım atlatır diye umut ediyoruz kendisini. Çokça yanında oluyoruz zaten. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Hani sen bir insana o kadar çok saf duygularla yaklaşıyorsun ki ama o insan seni kandırıyor. Karşı tarafı da kandırıyor. Ee, gerçi karşı tarafında birçok hataları vardı o kızın da. Neyse ben şimdi söylemek istemiyorum. Ee, her şey her şey oluyor yani arkadaşlar. Umarım o arkadaşımız toparlanır. Toparlanacağını hiç düşünemiyorum. Çok kötü e, zamanlar geçiyor şu an. Umarım toparlanır diye umut ediyordur, ediyoruz kendine. Bunu niye anlatıyorum? Ee, etrafımızda çok iğrenç insanlar var. Ee, o kadar sizi manipüle eden insanlar var. Eğer birisini böyle seviyorsanız, aşıksanız, karşı tarafında birçok hataları varsa sakın onu görmezden gelmeyin. Ee, yaptığı şeylerin her zaman arkasını arayın. Çünkü çok farklı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz ve yaşadığınız iki yıllık ilişki, bir buçuk yıllık ilişkinin ardında çok saçma şeyler öğrenebiliyorsunuz ve hayatın artık bir amacı olmadığını fark ediyorsunuz. Ve artık hayatınıza birisini alamıyorsunuz yani çok güvensizlikler falan oluyor. O yüzden arkadaşlar hayatınıza birilerini alırken çokça dikkat edin. <clears throat> Özenle alın hayatınıza. Gerçi birisinin hayatınıza alırken onun nasıl bir insan olduğunu anlayamazsınız ki yani. Fark edemezsiniz. Bunu nereden bilebiliriz ki? Yaşayıp göreceğiz. İşte yaşamak da istemiyoruz. Ne istediğimizi de artık aslında bilmiyoruz.
Yaşayıp gidiyoruz arkadaşlar. İyisiyle, kötüsüyle, saçma sapan insanlarla yaşayıp gidiyoruz. Aslında gerçek hakikat Allah yani. Ee, Allah'ın yolunda ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu dünyanın o kadar çok boş olduğunu o kadar hissediyorum ki hani çok yani bir sınav içerisindeyiz ve e, o sınavı geçerken, yaşarken o kadar çok saçma şeylerle karşılaşıyoruz. Hepsi bizim için bir ders oluyor. Hayatımızı ona göre şekillendirmemiz gerekiyor. İşte kimimiz bu hayattan ders alıyoruz, kimimiz almayıp tekrar aynı hataları yapıyoruz. Ben her şeyi e, yavaş yavaş anlıyorum. yirmi bir yaşında olduğum için böyle olgunluk seviyesinde birçok konuda eriştiğimi düşünüyorum. Bu da benim için çok çok büyük bir artı arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Kazadan nereye nereye geldim çünkü bazı şeyleri de size anlatmam gerekiyordu. Çünkü çok doldum artık. Böyle ağlayamadım mı içim çok kalıyor arkadaşlar. Bazen ben ağlıyorum, hatta çok kez ağlıyorum akşamları. Ağladığımda kendimi iyi hissediyorum. Çünkü ağlamadım mı içimde böyle boşluk kalıyor. Böyle patlıyorum, sıkılıyorum yani. Buradan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Azra'ya, Emirhan'a, Ufuk'a. O diğer kötü olan arkadaşım da yanındayız biz her zaman onun. <coughs> Kız boğazım ağrıyor. Vallahi öksürünce arkadaşlar <laughs> kaburgam ağrıyor birazcık. Ay, herhalde artık üçüncü kaza yaparsam e, Azrail beni affetmeyecek, canımı alacak galiba. Her şeyin bir vakti zamanı var arkadaşlar bu hayatta. İstediğiniz kadar kaçın, asla kaçamazsınız hiçbir şeyden. O sizi gelip buluyor. Nasibinizde ne varsa, ne yaşamanız gerekiyorsa, kaderinizde ne varsa hepsini yaşayıp görüyoruz efendim. Ay kuzum. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kazayı da anlattım. Olumsuzluklarımı da anlattım. Beni de anladığınızı düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Ben gideyim kalkayım. Çok işim var. Evi toplayacağım. Ondan sonra ders çalışmam gerekiyor. Hayat devam ediyor. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla devam edip dersimizi çalışmak zorundayız. Sizi kıran insanları hani hayatımızdan çıkartıyoruz arkadaşlar. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Ee, üzüldüğümüz yerden onların da üzüleceğini bildiğimiz için aslında hayatımıza devam ediyoruz. Yoksa <laughs> kafayı yerdik herhalde. Öyle umut ediyorum, öyle de dua ediyorum. Her gün dua da edeceğim. Amin yani de be yarabbim. Neyse kız, biraz şey oldum ben. <laughs> Üzüldü şey oldum. Kötü oldum yani. De be yarabbim.
Onur Atahan toparlanacak. Onur Atahan iyi hissedecek kendini zamanla babesler. Biz ölmedik ya. Biz ölmedik. Biz Atahan ailesi olaraktan bu zor zamanlarımızda birlik ve beraberlik içerisinde devam edeceğiz. <laughs> Öyle dedikten sonra bir saat sonra ağlarım. Kesin yani. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok cici bakın. Ee, kanalımı yeni görenler, keşfedenler kanalıma abone olursa beni çok mutlu edersiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Bilmeyi bir de ben eminim. Ama gidiyor.